25 Haziran'da Yengeç burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay yanına bolluk bereket sembolü Jüpiter'i de alıyor. Gökyüzünün bu su temalı kavuşumu ev, aile, aidiyet ve içsel güven alanlarını büyütme isteğini tetikliyor. Uzun süredir ertelediğiniz taşınma planı, ev tadilatı, kendi yuvanızı kurmak, küslükleri gidermek ya da aileyi genişletmek gibi gündemlerde başlangıç enerjisi taşıyor. Yeni aya destek atan Mars, duygusal niyeti somut eyleme çevirme becerisi veriyor. Bu enerji yenileyeceğim dediğiniz evi metre metre ölçüp bütçesini çıkarmaya, boya badana listesi hazırlamaya, hatta evden yürütülecek küçük bir yap-sat girişimini başlatmaya dönüşebilir. Yengeç'teki Merkür'ün Boğa'daki Uranüs'le yaptığı destek, ev, aile konularına sıra dışı fikirler ekliyor. Aile arazisinin üstüne güneş panelleri kurmak mesela, oturma odasını ortak çalışma ofisine dönüştürmek, yıllardır sakladığınız aile reçetesini dijitale aktarmak gibi yenilikçi hamleler zihinde aydınlanma yaratıyor. Uranüs'le gelen haberler sürprizli. Merkür bu sürprizleri duygusal nüanslarla anlatma fırsatı veriyor. Belki bir ev arıyorsunuz ve tesadüfen karşınıza düşen o ilan tam da aradığınız yer. Tabii bu süreç eğitim, öğrenme alanlarında gelişim, aile, kardeşler ya da yakın çevre ile farklı gezi planları yapma konusunda da destek sunuyor. Yeni ay Neptün Satürn çiftine kare, yani hayali somutlaştırma zorluğu, aidiyet temalı büyüme isteğinizi test ediyor. Büyük bir ev hayali varsa önce sürdürülebilir taksit planı yapmak, aileyi büyütme hayali varsa yeniden kurgulamak gerekiyor. Tabii kare açı uzaklaşmaya başlamış durumda. Bu da son aylarda belirsiz kalan planların aslında önümüzdeki dönemde netleşebileceğini gösteriyor. Yeni ayın Plüton'la ayrık açısı gelecek kaygısı kaynaklı korkuların hala ufukta göründüğünü ve kafa karıştırdığını anlatıyor. Mevcudu kaybetme korkusuyla ertelediğiniz kararları gündeme getiriyor. Sağlam bir yol haritası olmadan yanlış varsayımlara dayanıp eksiklikleri abartılı çabalarla telafi etmiş olabileceğimizi ve suçu başkasına atma tuzağına düşebileceğimizi anlatıyor esasen bu. Bilgi ve tecrübe eksikliği için bilinçli bir çaba, körü körüne inandığınız şeylerin sorgulanması gerekecektir. Bu anlamda farkındalıklı olmak oldukça önemli. Haritanın terazi yükseleni ilişkilerde denge ve nezaket ihtiyacını vurgularken yönetici Venüs Boğa'da yer alarak ortak finans, miras, kredi, sigorta, eşin gelirleri, yatırımlar gibi konuları ön plana çıkartıyor. Ailenin veya eşin kaynaklarını güvenli ve verimli kullanmak, beraber yatırım planı yapmak, borç yapılandırmak gibi gündemler öne çıkabilir. Venüs'ün Boğa'daki güçlü konumu ortak maddi adımların uzun vadeli güven sağlaması gerektiğini hedefletiyor. Bu yeni ayın aynı zamanda Mart ayında Koç'ta yaşanan güneş tutulmasını tetiklemesi sebebiyle o tutulmada başlattığımız bireysel cesaret projelerine şimdi duygusal ve lojistik destek sağlama zamanı. Örneğin kendi işinizi kurmayı düşünüyordunuz. Ailenin rızası ve ev düzeninin uyarlanmasıyla pekiştirebilirsiniz. Spor, diyet veya sağlık kararları destek bulan rutinlere dönüşmesi için bilinçli bir çabaya geçmemiz gerektiğini anlatıyor esasen. Bu yeni ayla